Hayranlık uyandıran mekanlar için aradığınız her şey bir arada. Size özel tasarımlarıyla mutfak ve banyo dolapları üstelik üretici fiyatlarıyla.
Sektöre damgasını vurmuş en seçkin markaların ithal ve yerli seramikleri, duvar kağıdı, kapılar, parkeler, vitrifiye ve armatürler. Ravini Home telefon 239 0503.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için özel bir anaokulunun öğrencileri Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda mini bir konser verdi. Çeşitli müzik aletleriyle hem çalıp hem de şarkı söyleyen minikler meydanda toplanan vatandaşların da ilgisini çekti.
Biz İlk Adım Yuva ve Etüt Merkezi olarak 23 Nisan'ı kutlamak için buradayız. 2 gün olarak dün Öz Merkez'de böyle bir program yaptık. Bugün de buradayız.
Evet. Devam edelim.